Merhaba çocuklar. Bugünkü konumuz karşılaştırma yapılan cümleler. Hadi başlayalım. En az iki farklı varlığı, olayı, durumu birbirine benzeyen ya da karşıt yani zıt yönleriyle eşitlik, zayıflık, üstünlük belirterek kıyaslayan cümlelerdir. Burada önemli olan en az iki tane farklı durumun olması. En az iki farklı durum olacak. Birbirine benzeyen ya da karşıt yani zıt yönleriyle eşitlik, zayıflık, üstünlük belirterek kıyaslayan cümlelerdir. Yani bir kıyaslama söz konusu çocuklar. Peki benim karşılaştırma belirtmek için nasıl ifadeler kullanmam gerekiyor? Bakalım. Daha, göre, kadar gibi ifadeleri karşılaştırma belirtmek için kullandığım ifadelerden. Örneklerimize bakalım. Benim boyum senden daha uzun. Bu kitap diğerine göre kalın. Onun gibi çalışkan bir öğrenci görmedim. Benim kadar iyi kalpli birisi. Şimdi bu durumda, buradaki dört cümledeki durumda bakacak olursak en az iki durum söz konusu çocuklar. Karşılaştırma yapabilmem için en az iki durumun olması gerekiyor. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde karşılaştırma yapılmıştır? İlgili kutucuğu işaretleyelim. Bir bakalım beraber. Yazın buralar Antalya kadar sıcak oluyor. Evet, karşılaştırma olabilmesi için dedik en az iki durum olması gerekiyor. Yazın buralar Antalya kadar sıcak oluyor. Bakın bir kere kadar kelimesi var değil mi? Karşılaştırma ifadelerimden biri. Antalya ve başka bir şehir değil mi? Karşılaştırma yapılmış. Dolayısıyla işaretleyebilirim. Devam edelim. Canım günlerdir oyun oynamak istemiyor. Evet, burada bir karşılaştırma ifademiz yok çocuklar. Devam edelim. Şimdilerde çocuklar bahçede oynamak yerine tabletlerle zaman geçiriyor. Şimdilerde çocuklar bahçede oynamak yerine tabletlerle zaman geçiriyor. Bazı cümlelerde bu karşılaştırma ifadelerinden bir kelime olmasa bile çocuklar bazı cümleler karşılaştırma ifadesi taşır. Bakın şimdilerde diyor çocuklar bahçede oynamak yerine tabletlerle zaman geçiriyor. Bahçede oynamak yerine tabletlerle zaman geçirmek. Gördüğünüz gibi iki farklı durum var. Dolayısıyla bunu işaretlemem gerekiyor. Devam edelim. Bu şiiri senden daha iyi kimse okuyamadı. Evet, daha kelimem var değil mi? Bu şiiri senden daha iyi kimse okuyamadı dediğimde karşılaştırma cümlesi oluyor. Devam edelim. Tüm gün ders çalıştığım için yoruldum. Tüm gün ders çalıştığım için yoruldum. Burada karşılaştırma ifademiz yok. Evet.
Burada bunu işaretliyoruz çünkü daha kelimesi vardı. Ahmet de benim gibi hızlı koşuyor. Ahmet de benim gibi hızlı koşuyor. Evet, gibi kelimesi Ahmet'in dışında, değil mi? Benim dışında bir de Ahmet hızlı koşuyormuş çocuklar. Dolayısıyla bunu da işaretliyorum. Devam edelim. Güneş bugün daha parlak görünüyor. Evet, daha ifadesi var değil mi? Güneş bugün daha parlak görünüyor. Demek ki başka günler parlak görünmüyormuş ifadesi yer alıyor çocuklar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.